Şimdi hayatınızda olmasını arzu ettiğiniz şeyi düşünün. İsterseniz bunu yazın arkadaşlar. Ve sonra buna engel olan hangi duygularınız var? Gerçekten bunun kolaylıkla ortaya çıkmasını arzu ediyor musunuz? Ya da arzu ettiğinizi mi zannediyorsunuz? Ve bugüne kadar ortaya çıkmadıysa eğer, bilinçaltında bunu durduran hangi bakış açıları var? Onlara bir odaklanın. Sonra bunları da yazabilirsiniz. Ve tek tek her birini yıkıp yaratımı iptal edin. Hatta gözlerinizi kapatın ve gerçekleşmesine engel olan o her türlü duygunun, düşüncenin gökyüzüne bir balonun içinde uçarak gittiğini hayal edin. Yaptık mı? Okey. Ve sonrasında şimdi tekrar hayalinize dönün ve bu hayalinizi hemen şimdi şu anda ortaya çıkması için onun molekülleriyle konuşun. Ve arzu ettiğiniz şeyin moleküllerini önünüze çağırın. Evet, arzu ettiğim evin molekülleri, arzu ettiğim işin molekülleri, arzu ettiğim hayat neyse onun moleküllerini hemen şimdi buraya davet ediyorum. Her şey bir enerji. Bu bir hayal değil arkadaşlar. Bunu gerçekleştirirsiniz. Gerçekleştirecek güce sahipsiniz. Onun moleküllerini hayatınızı, daha doğrusu önünüze davet edin ve sanki bir insanla konuşuyormuşsunuz gibi, sanki e, bir arkadaşınızla konuşuyormuşsunuz gibi onunla konuşmaya başlayın. Sevgili ev, sevgili araba, sevgili iş, neyse arzu ettiğiniz şey artık o size kalmış. Senin benim hayatımda hemen şimdi kolaylıkla, neşeyle, ihtişamla ortaya çıkman için benden beklediğin, arzu ettiğin şey nedir? Sana nasıl yaklaşırsam hemen şimdi kolaylıkla ortaya çıkarsın? Bunu sorun. Size o anda cevap gelmeyebilir ya da bir farkındalık gelmeyebilir arkadaşlar ama pes etmeyin. Sonra bunu algılamanızı, olmanızı, alıp kabul etmenize izin vermeyen bir şey varsa da bunu iptal edin. Ve tüm bariyerlerinizi tabii ki indirin. Buna engel olan her türlü bariyerimi, savunma mekanizmasını hepsini yıkıp yaratımı iptal ediyorum ve tüm bariyerlerimi indiriyorum deyin. Ve o enerjiyi, o molekülleri üçüncü gözünüzden, yani iki kaşınızın ortasından tüm bedeninize akıtın ki onunla titreşmeye başlayın. Ve en çılgın hayallerim de ötesinde bunun gerçekleşmesi için şimdi neler mümkün? Evren, bu siparişimi şimdi alabilir miyim? Yüce Rabbim, Yüce Yaratıcım, bu dileğimi hemen şimdi şu anda gerçekleştirir misin? Hadi bakalım, yorumlara gerçekleşen hayallerinizi yazmayı da unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Kucak dolusu sevgiler.